<laughs> Merhaba kızım, merhaba. Of, çok da yoruldum bugün ben.
Baba bu bizim...
Oh ay ay ay, o güzel ellerinde bir çay versene bakayım Ferit babana. Hadi canım benim.
Ay şey... E, derin...
Baba.
De, şey, aa, bir, bir dakika ya. Bir dakika, sende bir değişiklik var Zeynep.
Ha?
Ha?
Ya baba bu sen yanlış anladın bak şimdi.
De, sen, sen bir gençleşmişsin falan, bir şey olmuş ya.
Şimdi nasıl? Ha? Yani... <laughs>
Ya, ya gözlerinin etrafında kırışıklıklar gitmiş. Sonra bayağı cildin falan gençleşmiş. Bak bak bak.
Ay.
Ya baba.
Ya işte.
Aa, haksız mıyım oğlum canım benim? Ne kullanıyorsun Zeynep kızım?
Ya.
Özel bir krem falan mı var Allah aşkına?
Baba!
Ne? Ya oğlum ne verdir baba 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 baba. Gelinim çok güzelleşmiş ya, onu söylüyorum. Suç mu yani? Son gördüğümde bayağı çökmüştü kız. Allah Allah.
Babacığım buyurun çayınız. Tanıştırayım kuzenim Selin. Merhaba, memnun oldum.
Aa, oha!
Oha ya.
Aa, aa. Ay şey <laughs> Zeynep kızım, biz de senden bahsediyorduk. Son zamanlarda ne kadar gençleştiğini anlatıyordum Selin'e. <laughs>
Duydum, duydum, duydum. Bir kısmını duyabildim ama aslında çoğunu duyamadım. Kulak misafiri oldum birazcık. Kulaklarım biraz ağır işitiyor malum yaşlılık.
Aa, olur mu kızım?
Ay.
<laughs> Yaşlı canım. Ay ya sahi hanginiz büyüksünüz bu arada, Selin mi sen mi? <laughs>
Hadi baba hadi hadi yemezler.
Aa.
Senin ileri kadın teknikleri bilgin bile bu durumu toparlamaya yetmez babacığım.
Aa, aa, aa.
Şenlikli bir aile ama.